Beşin <laughs> dördüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ise e, serbest takıl serbest takılma serbest takılalım ya da görev yapalım. Ee, bir şuraya gideceğim. Burayı hiç bilmiyorum. Bir arabalı bir yer. Şimdi ben oraya giderken lütfen abone olun. Like atın. Çünkü biri daha abone abonelikten çıkmış. Lan yeter lan yeter. Al sana o zaman.
You know what? You're one nasty fuck.
Ağır çekimim zaten o kadar çok değilmiş. Ben böyle gitmeyi seviyorum. Ee, az kalmış. Lütfen abone olun, like atın ve yorum yazın. Eğer G T A beş videolarım daha, daha fazla çekmek istiyorsanız lütfen abone olun. Olursanız çekerim daha çok video. Bu mavi işaret e, bir pa- para aracı ama ben onu hiç bilmediğim için sadece çalabildim. Bir iki, iki, bir iki tane. Ama hiçbir şey olmadı. Zaten çaldığımda da polisler geliyor. Bu arada bomba aldım ben.
You're really making my skin crawl.
Sen mi patlattın? Allah senin. Lan polislerden niye savaşırken yaptın? Bu da motor var, çalarım bence. Abi bak sana bedava motor. Pardon araba. Oo nasıl bir ulan bu ulan bu motor motosiklet mi anlamadım ki ya. Yani ben motosiklet diye biliyorum ya da motor. Tamam geldik. Hayır.
Sorry.
Hayat şaşırtır zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum olmamışken bir güneş parlar bazen. Arkadaşlar ben buraya bir daha gitmem. Kaçmayı tercih ederim çünkü dibimdeler. Lan Franklin oyna. Keşke Franklin oynayabilseydim. Neyse uzaklaştılar. Yeter.
Biz şuralara gitmeliyiz. Burada uçak vardı ben. Daha o zaman da vid- YouTuber değildim. On buraya git oynarken. Hayır. Ulan neden her gittiğim yerde polis geliyor anlamadım, anlamadım ki. Bakın birazdan gelecek. Bakın. Allah senin belanı ya.
Oh, shit.
Çünkü zaten zor durumdayım. Hayır. Hayır. Kurtulmuş. Zaten yolumuz uzun. Yani herhalde öyle. Ben giderken lütfen abone olun. Like atın ve yorum yazın. Buraya ben bir daha gitmem abi. Orası polisçiyim. Orası polis karakoluymuş. Kesti mi? Öldürmeden nasıl gideyim lan? Yanlışlıkla çarptım zaten. Polisler zaten gözünün önünde adam hala yaşasa da bizi, beni tutukluyorlar. Yani tutuklamaya çalışıyorlar. Az kaldı yolumuz. Zaten oraya geldiğimizde yine polise gideceğiz. Ha, hep oraya git- gittiğimizde polis geliyor ya. Tamam. Herhalde. Helikopter mi çalayım? Çekil. Evet geldik. Şimdi orasını bana bırakın. Ya düşe. Düşe. Tamam, buralarda bir uçurum olması lazım. Çünkü tamam. Ulan çok az canım. Buralarda polis çok. Ya ulan bir kere doğru düzgün git. Şunu bir türlü beceremiyorsun bak. Bunlar da amma güçsüzmüş. Tamam. Bakın polis. Ulan Mert çekil. Heh. Ulan neredeydi lan? Ben yanlış yoldan gidiyormuşum. Geriden gitmeyeyim. Gelmişim. Buradan birisine çarparsam hapı yuttum ben. O yüzden
Ooh, too close.
Umarım bu bir suç değildir. Tamamdır. Buradan bayağı geri gidersek çok hızlı oluruz. Şuradan geçemeyiz. Buradan nasıl geçeceğiz lan? Tamam. Tamam, şimdi yerimizi bulalım. Tamam, birazcık geri gidelim. Ama geri gitmesi çok yavaş. Sadece biraz da hızlan. Biraz dolan. Yuvarlak çizelim. Buradan başlamalıyız. Hop. Selamun aleyküm. Eyvallah. Lan yürü git abi. Bak uçak al- uçak alacağım gideceğim, tamam mı? Hepsi bu. Uçak alacağım gideceğim. Aa, küçük uçak. Üç, üç, küçük uçak. Bunu çalabilirim. Şimdi kaskımı boş, boş ver. Ulan neden bunlar buraya gidiyor? Nasıl uçuracağımı hatırlamıyorum ki. A- ama PlayStation dört ama şey, e, oynadığımda bayağı bir uçak çalmıştım. Nasıl yönleştireceğimi hatırla unuttum. Ha, tamam hatırladım. Şimdi havalan sadece. Sadece havalan. Havalandı. Yes. Havalandı.
Dispatch, do you have a location for the suspect?
Havalandı.
Lost visual up here.
Ee, Ama yani yapması çok korkunç. Ana ana ana. Polisten aranmadan kurtulduk lan. Ne bileyim ben. Lan şimdi burada yolcu olsaydı ne güzel olurdu. O senin suçun Mert. İkili koltuğa geç. Allah seni ne yapmasın. Şimdi tekrar mı yapacağız?
Böyle bir şeyler yaparım. Yap. Bakın ben çok sinirliyim şu an. Sadece araba çalmak istiyorum. Bana bakın. Bakın sizi öldürmek istemiyorum. Bana zarar verirsen ayağa kalkar seni gebertirim. Bak, bak silahım var ha, silahlıyımdır.
Jesus.
Şimdi tekrar oraya gideceğiz.
Those wheels are tight.
Shit!
Ben giderken lütfen abone olun çünkü şu an çok sinirliyim. Şurada bir motor var. Çal.
Hey, you hit me!
Ya motorlar neden hep ince ya? Bekle şurada bir adamı gebertirsek çok güzel olur. Heh, tamam. Aga ben motor sevdiğim için oluyor. Bak bana bak, yürü git sadece. Bu, bu motorcular aptal mı ya? Motoru çalıyorum. Zaten ulan öldü. Ulan vurduklarında düştüklerinde motoru çalmak, motoru sürmek yerine koşuyorlar. Ha, hala sıkıldım. Yani motoru sürersen daha da zor. Öldürdün. Buralarda hep helikopter alır ama yüzde yüzde doksan dokuza çıkar o yüzden. Yani he- oradan helikopter git çıktığında, ama ben şu an helikopter sürmeyeceğim, uçak süreceğim. Evet, varacağımız yere varmak üzereyiz. Polislerden üçüncü kez yakalan e, kaçacağız. Ha, o neydi? Tamam, şimdi gerisini bırakalım. Şimdi Franklin'de böyle bir ağır çekim olduk. Ulan durdum ben, nasıl oldu ya? Aga sen iyisin, ben ben ölmeliydim. İyi motormuş zaten. Bakın size zarar vermeyeceğim. Sadece uçak yerinde bulmak istiyorum. Şimdi ben yine herhalde yanlış yoldan gidiyorum. Ama bir, bir alta çıkayım. Ne lan? Aga sen orada nasıl yapıştın anlamadım.
Yürü gidin ya. Herhalde. Zaten onlardan çalabiliriz. Tamam, hala yerinde. Siz motorla gelirsiniz artık. İyi günler.
We are airborne and en route.
Ya sürsene artık. Yes, hareketlendi. Şimdi birazcık geriye gidelim. Şimdi sadece bana çarpmamaları lazım. Ulan üç yıldız ne ara olduk? Sadece yön değiştirmek sorun.
We're at the location, but I can't see anything. Any update?
Aranıyoruz, bulunuyoruz, aranıyoruz.
The sky has no visual.
Ulan zaten sadece bize helikopter bulması sorun ve tamam bulduk. Tamam, bu hiç durmayacağım, hiç artistlik yapmayacağım. Uçağı kaybetmek istemiyorum. Yok. Yok. Lütfen, lütfen abone olun, like atın ve yorum yazın. Evet, bu arada se-, e, bunu nasıl yaparsanız R, aynı e, araba sürme gibi R ikiye basacaksınız. Yön değiştirmek isterseniz R bir ve R ikiye basacaksınız. Bakın yanında gidebilirim. Şimdi birazcık bir artistlik yapmak istiyorum. Umarım başarabilirim. Ölürsem video biter. Yani ölürsem video biter. Su. Hayır! Ya birazcık yapmıştım ya. Neyse arkadaşlar. Bir, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu video güzel bir video oldu. Birazcık da sinir edici. Neyse, görüşürüz ve bay bay.